Kokusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ıspanaklı börek yapacağım. Hazır yufkadan çıtır çıtır. Ispanakları yıkadım. Şimdi doğrayacağım. Biraz iri doğradım. Çünkü bunlar piştiğinde zaten küçüleceklerdir. Evet, hazırlandı. Şimdi 2 tane kuru soğan kavurmak için. Bunları da hazırladım. Kısık ateşte soğanlar ölene kadar kavuracağım yağda. Soğan kavrulana kadar biz sizle hazırlayalım sosumuzu. 2 kepçe yoğurt. Bir bardak sıvı yağ koyacaktım ama bakacağım göz kararı. Sanırım yarım yetecek. Biraz da maden suyu. Daha çıtır yapıyor maden suyu koyulduğunda. Bunu güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi bir miktar koyu oldu. Bunu sıvılaştıracağım şimdi. Biraz daha yağ ve maden suyu ilave ederek. Hepsini kattım içine. Yağını da bir bardak koydum. Aslında içerisine yumurta da katılabilir. Yumurta sarısı veya beyazını sevenler koyabilir. Ama yumurta kokmasın diye bu şekilde daha güzel oluyor. Biraz ölmüş olan soğanların içerisine baharatlarımızı ekleyelim. Tuz, kırmızı biber, yarımdan biraz fazla biber salçası. Ispanakları ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi ıspanaklar da ölgünleşti. O büyük ıspanaklardan eser kalmadı. Küçücük oldular. Yufkanın üzerine sosumuzu dökeceğiz. Sonra da her tarafına süreceğiz.
3.
Bu şekilde kenarları katlayacağız önce. Bu aralara da eğer sos sürersek çok güzel olur. Her katlamada.
Evet. Hepsini bu şekilde sarıp bitirdikten sonra diğer tepsiye dizeceğiz. Bitirdikten sonra üzerini bu şekilde sosla soslayabilirsiniz. İsterseniz yumurtanın sarısıyla da yapıp ve üzerine susam ekleyebilirsiniz. Çok güzel olur. 180 derece yarım saatliğine atmıştım fırına. Yani düzenli bir şekilde kontrol etmekte fayda vardır. Şimdi altını kontrol edeceğim. Evet. Altı güzel pişmiş. Birazcık daha kızarmasını isterseniz, bazıları kızarmamış, onları bırakacağım. Siz kendi zevkinize göre de yapabilirsiniz. Duyuyor musunuz sesini? Bakın. Gayet çıtır çıtır çok güzel olmuş. Birazcık daha bırakacağım ben şimdi, 5 dakika daha. Siz düzenli bir şekilde kontrol edin. Her fırın aynı pişirmeyebilir çünkü. Tam 30 dakika sonra bu şekilde kızardı. Bu şekilde seviyoruz biz. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekil aralıklarla da kesebilirsiniz. Daha küçük aralıklarla da kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır şu an. Üzerini bir havlu ya da sofrayla kapattığınızda yumuşak da olur. Dileyen o şekilde de servis edebilir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğenip, kaydedip, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.